5 milyon olmuyor mu?
Ceza pişan ya. Çok büyük kulu cezavi.
Reklam.
Nereden aldın abi?
Bu zuzubaktır. Zuzubak bazı taşlık yerlerden, yüksek taşlık yerlerden oluyor. Her yerden bunun olmuyor. Kilosu 1 milyar civarındadır. Sason'dan beri en yüksek taşlık yerlerden olduğu için kilosu 1 milyar üstündedir. Kokusu çok güzeldir. Yemek içinde atıyor, kokusu çok güzel oluyor. Ha bunu tuzla karıştırarak çok tadı çok güzel oluyor. Yemeği çok güzel oluyor. Kilosu 1 milyar üstündedir. Her yerden olmuyor bunun. Sason'dan o taşlık yerlerden olduğu için zaten bunun mevsimi bir aylık içerisine geçiyor, yani bunun şeysini geçiyor. Bir aylıktır.
Reklam.